Merhaba arkadaşlar, bugün CS oynuyoruz. Kadro neredeyse tam. Görkem abi yok. Oho, Kol Silkan AFK.
Eksiz.
Hayır. Öyle bir şey yok.
İttir o kadar ittir, arkandayım.
Faruk bomba geliyor.
Devam gel.
Eyvallah.
Ananı avradını. Short'ta bir tane adam var, çok güzel vuruyor.
Faruk City var, bakma.
Devam et, devam et.
Short'a bomba, short'a bomba, short'a bomba.
Oğlum bana ben Aa!
Okan short çıktı.
Bok gibi infoydu ya. City geliyor ya. İlkan City 1.
Gösterme gösterme.
Ha İlkan sen arkanda mısın?
2 lira.
Korktum mu?
Long long galiba. Yok, yanlış info.
Yok lan, ikisi de short işte.
Yanlış info beyler.
Buna koyayım Okan seni.
Ben sizi denedim.
Bomba sende mi lan Faruk?
Attım ben bombayı ölürken. Evet, bombam sadece 7 vurmuş. Bu info için teşekkür ediyorum.
Ya İlkan niye vurdu zırhlı çocuğu amına
<laughs> Oğlum bombayı atamadan öldün ki sen.
Hayır, bomba elimden çıktı.
Kafana atmak istemiştim pardon.
Tamam elinden çıktı da tam atamadın işte. Gitmedi yani adama. Adam sana ne güzel HS attı ya.
Ay ya, bomba atar atmaya çalışıyordu.
Bizim...
Keşke Faruk ölseydi bombaya.
<laughs>
Niye ben öldüm amına koyayım
<laughs> Ya öyle daha makara olurdu. Beyler Midrash var.
Flash'ı verdim Faruk.
Midrash
Nasıl?
alt tünel 1.
Amına koyayım. Flash'e gitme.
Oğlum long rush lan. 3 tane bomba geldi longa.
Ya, alt tünel var bir tane. E o zaman B'ye gidek. Bir tane alt tünelde var.
Ya berber günaydın, beni niye vuruyorsun ya?
Short'taymış orospu çocuğu.
Önüme niye atlıyorsun? Ben ne güzel adama sıkıyorum. Beyler short. Oğuzhan abi sattı. Bir de kafa yedin değil mi sen benden? Evet.
Aga biz bu ikinci elleri niye alamıyoruz ya?
Sıçtık.
Ne salak insanlar.
İlkan adamların ikisinin de canı bir ha.
Tamam bir dakika sessiz olun da vurayım. Ananı sikeyim.
Oğlum
<laughs>
Ben de sıktım.
o
Ya taş
O adamın canı 9'muş.
adam hiç insancıl vurmuyor.
9'muş.
Ben de bu sıktım.
O adam hiç insancıl vurmuyor. Ya verdiğimiz ele bak, kafayı yiyeceğim ya.
Eko.
Bravo Zantaresler.
ya sen bir adam vursana ya.
Mesela.
Oğlum nasıl vurayım lan?
Kanka geldi beni engelledi.
Adam beni yok etti.
Adamı öldürüyordum. Önüme atladı amına koyayım.
Ya siktir git ya. Mit var, mit var, mit var.
Eyvallah.
Okan ikiye ayrıldı amına gözümün önünde.
Oğlum adam AP çekiyor.
Erken info için teşekkür ederim.
Ne demek her zaman.
Ya ikinci elden AWP'yi nasıl çekiyor bu orospu çocukları ya?
Oğlum adam 4 kill aldı ama.
İki el direkt olur.
7 kill almış.
7 kill almış harbi. Oha amına koyayım.
Nasıl kill alıyor o zaman?
Oh my god.
Bir dakika.
Geldi İlkan. İlkan gördün. İlkan gördün.
Var mı lan acaba?
Bak!
Gördün.
Sıfır ses verdim adam bana sıkarak çıktı.
Sus, sus, sus.
Bir tane daha var.
Bana mı veriyorsun? İyi olur.
Faruk yerde silah var ya.
Faruk short'tan gitseydin oğlum sen ya. Ya. <laughs>
Sağ.
Sonuncusu AWP hemen sağında Faruk. Çıktım, zıplayarak çıktım, vurdum onu.
Orada değildi lan.
Nerede orası çocuğu?
Ya oradaymış.
Oğlum.
Oğlum hiç bombanız yok mu lan?
Lan ne bombası koyduk.
Al flash geldi kardeşim sana.
Paramız yok oğlum.
30 saniye.
Aldım.
<laughs> Ananı sikeyim.
Aga ben longa giderim.
Sen longa gidersen o adam da site'da seni bekler.
Site'dan bir ağzına versin.
Ben onun ağzına vereyim.
B'ye de gitmiş olabilirdi ama.
Sanmıyorum.
Bak short'ta pire atarak çıktı. Hop. Gördün midde tamam rahatça kur.
Oh my god. Nerede nerede nerede?
Mitte mitte.
Midde midde. Amını siktim salak.
<laughs> İlkan küfür yok lan.
Short'a gittin aldın eli.
Aa, kötü bad player.
Çok uğraştın. Keşke midde ölseydin ya. Ne de bombayı kurdun helal Faruk.
Okan nabzım 5000 atıyor amına kodum, sus azıcık ya. Çok heyecanlandım amına.
<laughs> Oğlum küfür yasak diyorum beyler. Videolar öne çıkmıyor amına koyayım. <laughs>
Kim küfür etti ki amına koyayım?
Unuttum ama. <laughs>
Videolar öne çıkmıyor amına koyayım.
<laughs>
Gelen girdi artık ha. 5 küfür oldu. Dakika kaç lan? Dakika 5. 5 küfür beyler. Bravo. Bir dakikada bir küfür. Güzel.
İyi düşürmüşüz.
O middeki bende beyler. Rahat olun ve bana bırakın.
Flash veriyorum, flash veriyorum, girdin Oğuzhan Atiba.
Yok girmem oraya.
Ne siki, ne yapacağız?
Bekle. Bekle.
Var mı mid var mı mid var mı?
Bekle.
Var var AWP var.
Evet bekledik ve öldün.
İlkan, İlkan yardım et İlkan. Ya Ozan abi adamı 35 vur abim ama ya.
Ya ne yapıyor bir yere kapalı.
Hiç destek vermiyorsunuz bana bu el.
Ya gelin artık low.
AP aldım lan, AP'm var.
İyi kanka.
Ya ne yapayım abi adamlar öldü.
B oynasana Faruk B.
İlkan bit düştü.
Helal.
Aa midi de vurmuş.
Son bir adam kaldı. Aa lan B gidin.
Gel gel. Gel aga gel.
B
La var!
H1 H1.
bomboş lan. Koş B koş.
Faruk güzel yere aim koydun da.
Ya adamı vurduk. Niye öyle şey yaptık ki?
Faruk çift zoom açma. Adam City'den atlar vurur seni.
Atlama siteye ya.
Ya gelsin.
Aç çift zoom aç Faruk, güven bana. Faruk güven bana ya.
Daha göstermez o, korkak amına kodum.
Şimdi bir siteye atlasın da kafana vursun.
Ya dur abi ya.
<laughs>
Ben çıkıyorum aga buradan.
İlkan bombayı kur kanka lütfen ya. Arkadaşlar bakın Zanteres bile böyle oynamıyor.
Site'ın içini kim tutuyor?
Aşağı adam atlamış.
Adam City'ye atladı.
Onları sikeyim.
<laughs>
Kanka neyi bekledim vurmak için adamı ya.
Sus sus.
Bu eli de alsın bu adam.
Sus da. Ya bir dakika abi.
İlkan AWP'yi al İlkan.
AWP al lan.
Hakikaten alıyordu bu adam bu elde.
Çok daha İlkan'la çok iyi sezdi lavuk ya.
Yarrağımı alıyordu, ben buradayım abi.
Yani iki kişi dışarıdayken üçüncüyü dışarıda beklemem ya.
İnşallah sezmiştir bunu.
Ya bence sezme yok. Adamlar görerek oynuyor da. Ben burada full şifreyken adam bana sıkarak çıktı.
Hayır hayır, orada senin elin gözüktü. Adamın da gözüktü, sen görmedin.
Hayır ya.
Videoda var lan. <laughs> Kanıtı var oğlum.
Bende de video var oğlum. Ben de kanıtlayabilirim yani.
Bir de oyun kaydoluyor beyler ama bayağı da video var lan.
Devam et, devam et. Amına koyayım.
Bravo İlkan'ım. Sağ var, sağ var İlkan.
Aa la pit geçmiş.
Onu da vurdum.
La pit var, pit var. Ölmedi pit hala.
Lan vurdum amına koyayım.
Ya vurdun mu? Tamam amına koyayım.
Rahat olsana, elimde AP var.
Info'nun ve adamlar hep...
B bomboş. B bomboş beyler.
Oha 3 site var lan.
Bak adamları B bomboş. Oğlum B dönün B.
Ya bir dakika.
İlkan bomba at İlkan.
Al.
B dön aga.
Bomba bende değilmiş ki amına koyayım.
Bende de değil bomba.
Vurdum. Ah.
İlkan'ım ya.
Okan'ımla temizledik ya.
Tek başımıza oynadık. Tek başımıza.
<laughs>
Bravo, bravo çocuklar.
Canım fena vuruyordum he.
Orange go long bro. Long nasıl açtı? Long open bro, hadi come amına bir şeyler yap hadi.
Oruç, go long drive bro.
Aga DC'den birinin bildirim geldi beyler ya. Bu kadar düştük mü ya?
Don't stop please.
Görkem abinin, Görkem abinin.
Bu kadar düştük mü ya?
Benden bir şey gelmedi oğlum.
Pardon.
Ben bir şey yapmadım bunu.
Ben attım. Ben attım pardon.
Devam et. Alo, niye girmiyorsunuz la buraya?
Pardon.
Ne girmesi amına koyayım. 30 saniye geç kaldık.
Gel ben vuracağım gel.
Mid var Ozan abi. Ozan abi mid'i öldürdüm.
Lan oğlum.
Bir tane daha midi var.
İlkan ben.
Yemin et.
Gel gel gel. Oynuyor bu el. Baba oynuyor.
Canı bir, canı bir, canı bir.
Aa ananı sikeyim.
Sıkıştım Ozan abi ya.
Faruk senin amına koyayım.
Short'ta canı bir adamı.
Mid var bir tane de. Gir gir Faruk, bakmıyor büyük ihtimal. Faruk geç artık, geç geç.
Oğlum bomba lan. Bir tane bomba lan.
Attım.
Bu bombayla olmaz.
Attım amına koyayım al.
Oğlum havada patladı bomba. O nasıl bomba?
Aga canım 15.
İlkan mid, git oraya İlkan.
Faruk.
Adamlar mid tarafında.
He, bomba Faruk'ta değilmiş ki.
Ben SSC oynamanı öneririm kanka. İkisi low.
İlkan yanıcın da var senin. Yanıcıyla short temizlersin.
Vur vur İlkan.
Adam ya İlkan.
Geliyor.
Tamam sonuncu adamın canı az.
İlkan.
Geldi geldi geldi.
Ananı sikeyim ya. Smoke'tan göremedim ki. Şeyden.
88 vurmuşum adama.
Alevden. 100, 188.
Ya bu Julio var ya, çok şansa yaşıyor kaç eldir ya. Oğlum AWP almayın bu kadar kişi beyler.
Oynayabilen alsın beyler. Bak 12 vurmuşum.
İyi kanka.
Hepsi AWP ile.
Faruk'a kereç atınca ben zırh çekemiyormuşum.
Bomba alamadım.
Ya benim bu maçta vurduğum vuruşları bir çekseydiniz var ya.
Bu flashları götünüze sok da atma artık kanka ya.
Ya ölüyorum amına Uf, adama vurdum ölmedi.
Öl. Aga bir de nasıl çıkacağız? B'ye gidek bari. Biz niye B'ye gitmiyoruz?
Aga dur smoke atayım bir de bekleyin.
Atmadı, ben bekliyorum.
Mid geliyor, mid rush var. Uf of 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 of.
Attım smoke, attım smoke.
<laughs> O vuruşu ne olur videoya al ya Okan.
Oynayayım bir de yavaştan. Ananı sikeyim vuramadım ya bu.
Alırım kanka. Susu yaşamıyorum ama şu an.
O vuruşu çek ya.
Smoke işi var sağda, smoke işi, smoke işi sağda.
Long girelim mi?
Aynen aşağıda aşağıda kral aşağıdaydı adam. Öldürdün mü lan yoksa?
Vurdum oğlum bir tane işte.
Vurdu ya amına koyayım. Faruk vurulduğunu anlamıyor adamlar.
Beyler long bekliyor, long bekliyor pompik. Long'da sonuncusu, B'ye gidebilirsiniz.
Long'taydı abi, koş be.
Ben adam pompik abi adam. Hadi beyler ya, böyle alalım artık ya.
Ya yerden silah bulur illa ki. Mid kapı sende, şey bende, tünel bende.
Tamam İkan. İkan haber ver, sana döneyim adam sendeyse.
Sen oyundan değil, <laughs> amına koyayım.
Ananı avradını.
Anan.
X Kral
Geldi.
Nerede?
TR öldü.
Geldi.
Cam ya da kapı.
Sessiz sessiz. Yemin ederim vurdum.
Tamam kanka. Mermi sıkmadın ama sen bilirsin.
İkan biraz daha konsantre ol lan. Son adamlar da çok sıçıyorsun.
Lan oğlum susmuyorsunuz ki, hiç duyamadım.
Oy.
Oğlum adam geldi ya kapı girdi ya cam girdi işte. %50 ihtimalle.
<laughs> Abicik ne yapayım şimdi?
Bakmadım bile. <laughs> Orange come on bro Orange. Lan sıfır kesin mi daha oynuyorsun ya?
Oh.
Siktir git kurva.
Orange fuck you bro, fuck you.
Dur gel iki tane kafaya vurak da ölsün.
You motherfuck you. Hayır hayır hayır, yapma yapma kanka yapma. Kazanma şansımız kalmayacak.
Ya kanka vurayım ya.
Dur, kaybedersek vururuz.
Lan sıfır vuruyor amına. 100 hasar atmış. Söz onun için ben bir kişi daha vururum ya.
Rush var, rush var, mid rush var. Turuncu az önce bana mı sıktı lan?
Nereden var Rush? Ananı, ananı sikeyim.
Ne öldün?
Öyle bir tek yedim ki. <laughs> Faruk Orange'ın <laughs> kafaya eğimi almış bekliyor.
Sanki B tarafı ses duydum ama ben oradan çıkayım.
Ben bu long'a geleyim ya yavaştan.
Mid düştü beyler, mid düştü. Adam ilk geldi, yıkan mid geldi. Ha öldü. Arka arka
Ben
Nasıl mid geldi?
arka.
Nerede adam var?
oyunda değil.
Arka lan.
Görkem abi sen
Faruk adama Faruk.
Öl orospu çocuğu
Bravo.
benim vuruşları izledin mi?
öl.
Yok dostum ara ara bakıyorum ya.
Ya
Eline sağlık.
Bak bu short biri adamları. Diğeri nerede bilmiyorum işte.
Aga ben önden gideyim, benim canım az zaten.
Diğer lavuk gibi.
Ne amına.
Arka.
Long.
Arka geldi.
Boş bir deneme bence bu.
Last short'taki sürekli short'ta olan adam.
Aldı böyle ya.
Lan bu el gitmiştir B'ye şimdi izleyin.
Ses geldi, ses geldi.
Oğlum ben sıktım lan, sikerim ha bu oyunu.
Sıktım da adama gitmedi ama koyayım.
Hep de bu Julia'ya ölüyoruz zaten.
Julia var ya yerle bir ediyor. Adam bize hükmediyor beyler. 15 kilo almış olsun. Edosu kaç bunun ya.
Çek çek. Be. Edo diye bir şey yok artık.
Ne yapacağım biliyorsun? <laughs>
Var ya daha
İlkan koş.
Aga bir BRH yapalım ya.
B'ye gitmedik ya.
Ben elime smoke tutuyorum aga.
İlkan koş.
Çok pingim var ya. Alt tünel geldi.
Lower geldi.
Az siktir sağa geldi. Körüm beyler, görmüyorum.
Ya önümdekini vurdum, pingden ölmedi yemin ederim.
Lower geldi.
Lower öldü. Tünel low tünel low be.
Bro. Play play. Are you stupid?
Bombayı al. Orange. Orange. Come on, come on guys, come on.
Oğlum B site'dayım, gelsenize.
Ya dur abi
Adama adama.
Ya oynayacağınız oyuna.
savaşıyoruz amına koyayım ya. Kim geliyor abi? İki kişiyiz zaten. Biriyle ben savaşıyorum, biriyle sen savaşıyorsun.
Orospu çocuğu.
Oğlum şu.
Guys, hey, fuck you. Ne yapıyorsun orospu çocuğu?
Stupid.
Ya oğlum 5 kişi olmadan girmeyek şu oyuna.
Ya ne yapalım, olmuyoruz abi 5 kişi yani. Burak yok,
Girmeyek.
Niye aramadık ya?
Mert yok.
Nerede o, konuştun mu? Bak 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 sallıyor bir de şeyi.
Oğlum adam AFK değil, orospu çocuğu.
Ya konuşamadım ya.
Yes, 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 yes. Look, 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 look. Look my dick.
<laughs>
Okay?
Atın oğlum şuna.
Atamıyoruz.
4 kişiyken atamıyoruz.
Lan ben geçen bir video izledim amına koyayım adam atmak için. Komuttan. Sadece kendimi mi attırabiliyorum öyle?
Fucking Russian people.
Lan 97 vurmuşum adama.
Always in bad player.
97 vurmuşum.
Stupid.
<laughs> Lanet olsun ya.
Long'u açacağım diyorum.
Bu lavuğu vurup ban mı yesek beyler ya?
Ben okeyim şu an.
Bu AFK.
Ben uçuyorum, ışınlanıyorum ya.
Gidip öldürelim bunu.
Gel gel gel.
<gasps>
İlkan direkt ban yedin lan, ne oldu oğlum sana?
Lan direkt ban yiyecek de belbaşı adam mı vurulur?
Nasıl? Lan ne elbaşı, gittik o kadar ya.
İlkan ya, sen gerçek bir gerizekalısın. Top.
Ben böyle oyunun amına koyayım ya.
İki bakıyor kanka, git bas sen de öl.
Çık sen de öl, çık sen de öl Faruk. Faruk çık öl oğlum, ne yapacağız?
İyi o zaman.
Ya Arık hadi oğlum ya.
Ya ben bu maçın <laughs> tekrarını alacaktım bir de ya.
İyi kanka al o zaman.
Çok iyi vuruyordum ya. <laughs>
<laughs> Sonunculuğa düştü bir de enayi.
Faruk kardeşim yeni yayıncım olur mu?
Ver ver ver, evet.
Evet beyler, video çok iyiydi. Şu lavuğu raporlarım biz
Olurum hadi.
<laughs>
ya. Adam Mert'ten kötü oynadı amına koyayım ya.
Şey de Ruslar
Orospu çocuğu ya.
Neyse beyler. Güzel oldu, güzel oldu.
orospu çocuğudur deyip video at.
Adil iyi geceler.
İyi geceler.